Selamun aleyküm. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Evet. Live is starting baby. Tamamdır. Yayını başlattık. Dur bakalım ilk kim gelecek? Ben daha linki paylaşmadan. Bakalım. Bir kişi hoppala cuppala geldi. Ama çete yazı yazmıyor. Bir avuç toprak için yer kendini. Benden başkası yolun. Hop. Tamamdır. Şimdicik 5 dakika veriyorum. Yayındayız. Bakalım kimler geliyor, kimler gidiyor. Ya chat. Ümmet aleykümselam. Hadi bakalım. Like like. Daha tek gelen sensin. Dur oğlum. MTK hoş geldin. Aleykümselam. Şöyle ben özelden de atam da yayını birkaç kişilere. Bir avuç toprak için yer kendini. Yak be Ümmet. Gerek yok be. Dur, Mıktar nerede, Mıktar atan. Bir avuç toprak için yar kendini. Demo spam atma kankam. Aleyküm selam da spam attığın için mutlu edin. Bir avuç toprak için yar kendini. Spam atmayın beyler. Spam, flood tarzı şeyler atmayın. Ünlem Discord, ünlem başı. Nightbot kendine gel. Happy aleyküm selam.
Aa, ben chat'i açmayı unuttum bak kendimde. Bir saniye. Spam atanları mute yiyorsunuz. Aynen öyle. Ben chat'i açmayı unuttum. Ha, yaptım. Forston selam, hoş geldin. VR etkin değil mi? Etkin. Şey pardon, etkin değil. Ya bir şey diyeceğim, çıkmam gerek. Niye? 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 Oha, JR Barbaros abi peki. Yok ben eveninkindeki. Şimdi küfür edeceğim hep. Şey Forston ya, Allah Allah. O Barbaros oğlum, ben Junior Barbaros'um bak. Aradaki farka bak.